Bugün annemin aldığı Sonny Angel'ları açıyoruz. Hazırsanız açamadım. Neyse. Bir şey olmaz. Açıyorum. Birazcık ses gelebilir. Ay, Eylül burada. Açıyorum. Çıktı. Durun ben anneme gösteriyorum. Hatta durun takayım kalsın. Bakın. Durun anneme gösterip geliyorum. Birinci Sonny Angel'ımız böyle. Bunu böyle tabletime takınca çok tatlı duracak. Sonny Angel. Merhaba dostlar. Beş tane var bunlardan. Paketlerini şuraya koyuyorum. Ay şimdi neyi açsam? Şimdi şu hayvanı açacağım. Bunu da patlatamadım. Neyse yırt. Aa! Yalnız arkadaşlar ben hep anneme gösterip gideceğim. O yüzden yani annem de merak ediyor. Arkadaşlar bu çıktı. Durun anneme göstereyim. Şu ana kadarki açtığım ikisi bu. Bunlar artık kanka. Kutuları şuraya, paketleri şuraya geçtik. Sonra inceler. Şimdi bunu açalım. Açalım. İnşallah çık. Oh, watch. Aa, bunun kullanım kılavuzu geldi. Şöyle bir şeymiş. Anlamadım gitti. Neyse çöplerini şuraya koyalım. İyi siz bakın. <gasps> Anne.
Evet, bu parlıyor. Bunu fenerle böyle şey yapınca, şarjı alınca bu parlıyor. Çok tatlılar. Bak şişmiş sana benziyor. Şu ana kadarki çıkanlar çıkanlar bu üçü. Şu ana kadarki çıkanlar bu üçü. Çok tatlılar. Paketi şuraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. O patlattı bu, bu patladı. Bunun içinde bu orijinal. Hmm. Açamıyorum. Oh. Bunu da kullanıyorum. Çıktı. İkisinden de aynı kullanma kılavuzu çıktı. Kutuları şuraya alıyorduk. Ne bak fare. Merhaba. Çok tatlılar çıktı. Bakın bu çıktı. İki kanka. Bunlar da kanka oluyor. Şunun tatlılığına bakın. <gasps> Çok tatlılar değil mi? Sonuncularımızı buraya, paketleri buraya. Şimdi bunu açıyoruz. Bakın Stitch. Bunun paketi de böyle çıktı. Bakalım. <gasps> Erkek Stitch. Anne erkek çıktı, kız çıkmadı. Bak şu ana kadar çıkanlar bu.
Çok güzel.
Bak bunlar böyle aslında. Dur hala.
Başka var mı?
Var var bak kedili var. Ay, hazır mısın? Bu en istediğim, bunu açıyorum. Şimdi.
Öyle tutacaksın anneciğim. Tamam.
Burada. Bak anne kutularıma.
Kamerayı boş ver.
Aa, pembiş çıktı. Çok tatlı. Çok tatlı. Merhaba. Görüşürüz. Bir de annem bana şöyle kalemler aldı. Bakın. Hatta size bunları sıra sıra göstereyim. Bir tane kalpli. Bir tane bu neyse. Bir tane köpek aldı. Bir tane daha köpek. Bu en sevdiğim. Bunlar yumruklayan kalem. Bu da koala. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.